Şu an günlerden dört Ocak Perşembe, saat beşi on altı geçiyor. Katar, Doha'dayız.
On
Üniversiteden bizim bir arkadaşımız, eee, onun arkadaşı bir davet etmiş onu, o da bize söyledi. Onların toplandığı bir yere gidiyormuşuz. Her kış toplanıyorlarmış.
Arkadaşının arkadaşı düşmanındır.
شيخ، في مركز الدوحة هل يوجد بيت أم البيوت كلها هناك؟
Az önce, eee, az önce akşam namazını kıldık.
مركز الدوحة
نعم
Şimdi yoldayız.
نعم نعم مركز الدوحة.
Evet, konuşmalar dinleyeceğiz. Arapça konuşacağız şimdi.
يوجد يوجد بيوت، لكن ليست كثيرة.
مم.
العالم يفضلون، نعم نعم، لا، يحاولون يسكنون ليس في قلب الدوحة أو في مركز الدوحة، يحاولون أنهم يبتعدون تجنب الازدحام، الازدحام المروري.
الناس يسكنون في فندق ها؟ Ha.
الكثير منهم يسكن في مناطق مثل منطقة الريان، معيذر، المناطق هذه.
Hmm. Ha. Kan seyirciler çok sessiz kaldı.
Sıkıntı yok, hatıra videosu.
Sıkıntı yok. Ben konuşurum.
Konuş bro.
أخي أنت من جامعة مرمرة؟
وين؟
Yok abi ne?
من جامعة مرمرة؟
لا لا لا، جامعة
من جامعة قطر؟
نعم نعم.
قطر.
عفوا، اختلط الجامعات.
<laughs> أنتم من جامعة مرمرة؟
Eyvallah.
صح صح.
İstanbul.
كيف تعرف؟ <laughs>
لا بديهة.
جامعة قطر بكلية قانون، أليس كذلك؟
نعم، إن شاء الله ترون ترون إن شاء الله قاضي كبير.
بالتوفيق. إن شاء الله.
İnşallah, inşallah. Kadir Guttat.
يسر الله أمورك.
في القانون الدرس باللغة العربية أم الإنجليزية؟
يوجد باللغة العربية ثمانين في المئة باللغة العربية، لكن يوجد كم مادة أو مادتين باللغة الإنجليزية بسبب رغبة الأشخاص الذين يريدون الالتحاق بالسفارات،
Ha.
مم.
يجب أن يجدون اللغة الإنجليزية بحكم أنها اللغة السائدة حاليا.
في الجامعة يوجد بعض الأساتذة لا يعرفون لغة إنجليزية، لغة عربية.
لغة عربية؟
نعم، ظننت أن لغة يعني كلية الاقتصاد وكلية القانون مثل هذا فقط باللغة الإنجليزية.
نعم نعم نعم. مجال الهندسة، نعم، اللغة الإنجليزية.
مم.
مجالات الطب بالإنجليزية أيضا.
هذا الشارع نسميه شارع الاحتفالات. عندما يكون هناك يوم وطني كل سنة يكون
نعم.
Ha.
هناك يوم وطني، يجتمعون القبائل، كل قبيلة تضع خيمة هنا احتفال في اليوم الوطني، فيزورهم الشيخ تميم، يزور قبائل.
Ayva. Aa.
هذه السنة لم يضعوا حفل إلا حفل واحد، يعني وحدوا الحفل بسبب الأوضاع الراهنة.
Şu anda yolumuza devam ediyoruz. Ee, devam ettiğimiz bu yol Katar'dan Suudi Arabistan'a giden tek yolmuş.
Yani
طلبنا السعودية؟
Ee, eğer muhasara olmasaydı bize götürürlermiş.
السعودية لا بعيدة، ربما لا أعلم بالضبط لكن مئة كيلو.
Ama işte şu anda muhasara altında olduğu için Katar yolun en sonu kapalıymış. Yani Suudi Arabistan'a açılan yolu kapalıymış. Yani eğer bir insan Katar'dan Suudi Arabistan'a gitmek istiyorsa
الآن تستطيع أن تذهب إلى السعودية أنت مغلقة صح؟
مغلقة تماما، الزوج لا يستطيع أن يجد زوجته هناك.
önceden tabii ki de bu yolu kullanıyormuş. Tek yol buymuş. Bu yoldan Suudi Arabistan'a gidiliyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk.
نعم صح.
Şu anda gelecek olduğumuz yere vardık. Az sonra arabadan inip
sikecekler.
göreceğiz ne var ne yok. Bakacağız artık.
Arabaları saydım mı? Kaç araba var?
Kaç araba var? üç, altı, yedi bizle beraber.
İ- İki kişi boşa kaldı.
<laughs> Her arabada kaç kişi olduğunu bilmiyoruz ama.
Destek ekip gelene kadar. <laughs>
Evet.
Hmm.
Güzel bir yere benziyor. Bakalım.
إيك الله شكرا.
Orada çadır kurmuşlar. Bismillah.
Narakum.
بسم الله.
Evet, şu anda indik arabadan. Arabamız bu. Büyük bir araba. Eyvah. Şurası çadır.
في شرق تركيا يوجد مثل هذا، لكن آه، ليس في الشتاء،
نفس هذا بالضبط، يشبه
يعني يشبه.
İşte
نفس التي توجد في مسلسل أرطغرل نفسها.
نعم مثل هذا. نعم.
burada e, bir hayme, çadırın içindeyiz. Çadırın içinde Araplar böyle küçük kendi kafalarına göre zevklerini şey yapan böyle eğlence tarzı bir şey yapıyorlar. Parti tarzı diyelim. Parti değil de tam böyle. Onun gibi bir şey yapıyorlar. Biz de işte buraya çağırdılar, davet ettiler. Biz de buraya geldik. Onların böyle yerinde geziyoruz. Şu şekilde bir yer. İlhan selam söyle.
السلام عليكم.
Selam. Bu şekilde oyunlar oynanıyor. Burada küçük şömine tarzı bir şeyimiz var. Şöminedeyiz. Burada büyükler şey yapıyor vesaire. Burası Türk takımı burada. Kızma birader oynuyorlar. Farklı şey, tarz olarak burada sadece raptiye ile oynanıyor. Yere batırıyorlar raptiyeyi. Az önce biz de iki de iki yer oynadık. İkisinde de ikinci olduk.
Ha sen de mi?
Şu şekil. Şu şekil. Oyun oynanıyor. Bu kadar. Evet, şu anda akşam saat dokuz civarı. Bunu yemeği yiyeceğiz. Yanında işte gazoz var, Pepsi var, su var. Orada özel sosu var. Bu da pilav, e, salata, e, et. Kısaca bizim bildiğimiz maklube diyebiliriz buna. Sadece şekli yok yani. Bu kadar. Güzel bir yemek. Hadi bismillah. Kaşık falan yok fark ettiyseniz. Elimizle lop lop çop yiyeceğiz. Evet, şu anda devam ediyoruz videolarımıza. dört Ocak Perşembe saat dokuzu altı geçiyor. Çadırın dışındayız. Buraya gelenlerin arabaları bunlar. Bu arabalarla geldiler. Şu an Doha'dayız. Ee, binaların olmadığı, hafiften çöl denilebilecek ama şehirden çok da uzak olmayan bir mekan. Burası işte. Şu karşı şurada, şu çadırın olduğu yerde yemek yapılıyor. İşte az önce yediğimiz pilav etli, bizim maklube diye bildiğimiz bir yemek var Türkiye'de. Onun tarzı şey yapmışlar. Çadırımız burası. Az önce içerisini gezdik zaten. Buraya dışarıya şey yapmışlar böyle. Rahat olsun, rahatlamak isteyen falan. Şurası işte elimizi yıkadığımız yer. Az önce lavabolar vardı orada. Şu anda ay var şurada. Şöyle şey. Şu an insan gözüyle odaklanınca gayet net gözüküyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Hayat, en son hayatta kalan kazanır oyunu.
كل لاعبين اطلع اجعل بك. يا ولد غفل لاعبي غفل، شو أسوي؟
Aha, kazandı. Biraz
ما عليك لا داخل.
Kırmızı dört kere kazanmış. Mavi üç, mor bir, gri hiç.
لا والله ما يوز لاعب. لا والله يعني افوز الحين بعدين
Böyle farklı farklı bölümlerde oynanıyor sürekli.
قطعة.
Mesela bu bölümde böyle.
حول حول كأنك رجال، حول حول حول.
PlayStation dört oyunu.
أنا الحين بحول الساعة.
عامر انت حول، لو قلت لك حول حول. لا لا
اسحبه. آه يعني في أخويا
بلا بلا لما حول بتضربه بتصير.
هذا بيفوز، فوز واحد يفوز.
حاول
ما في
تزعلين. لا لا حد يفوز، لا حد ياخذ نصيبه.
لا لا لا.
حيوان حيوان. خلاص هذا بيفوز يستاهل. حدي خلاص وانت الأزرق عادي.
حول عليه.
بطيح بطيح اللي تحت.
جابر جابر كفو كفو يا محزم، إيش تسوي انت؟
بطيح بطيح.
مع السلامة، والله أريح شوي. أبغى قطة. أنا بسرعة هي عيب. احول قدام بسرعة.
Kaç taraf onu izliyor. Bizimkiler de izliyor.
Yalnız sarıyor ha.
Güzel sarıyor oyun.
İzlemesi bile zevkli, oynaması ne kadar zevkli. Kazanansa.
Hadi. Güzel. Mor kazandı.
تاخذ ثلاثة. الأزرق من هو؟ تاخذ ثلاثة.
Böyle garip, garip şeyler vardı, fıstıklı gibisinden. Tatlı mıydı onlar?
تعال تعال تعال.
Hani bu Hasanların tarafına, Kemal abilerin tarafına gitti. Onlar tatlı mıydı?
Bilmiyorum, yok o da ekmekli bir şeymiş. İçinde salatalık var.
İyi bari.
كم؟
Çok
باقي فوز واحد.
Bu, bu ölme çok hızlı bitti.
والله يا ولد انها جودة
يا ولد.
بعض الناس بعض الناس سوي نجمة.
<laughs> Beyaz yine düştü hemen.
هيا هيا هيا.
<laughs>
قدها أربعة مخرج ذا.
Adam dövüşüyor ya.
أربحهم في الحلبة الحين، الحلبة والله فيكم.
<laughs> Beyaza yazık olmuş lan. <laughs>
لعبتي.
ما على حطيت نجمة. قطة.
Beyaz, beyaz yine öldü.
Allah.
Terörist.
الأزرق ما هو؟ خلنا خلنا قطة، خلنا قطة. يبيك الماء. يا ولد العب ام ترى اللي يلعبوا اثنين اثنين اللي يلعبوا الله يرحم والديك.
برافو عليك يا أخي.
Ne kadar bitti.